Tamam.
Telefonumuz hazırmış şekerim.
Evet canım.
Bağlayalım mı?
Tabii rica ederim.
Buyurunuz.
Rica ederim.
<laughs> Rica edersin. Efendim buyurun hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar dinliyoruz sizi.
Ee, ben e, 6 5-6 aylık evliyim.
Hı hı.
25 yaşındayım. Eşim de 25 yaşında.
Evet.
Ama ben bilmiyorum mesela niye eşime bir e, güvenemiyorum.
Niye?
Yani bir güvensizlik var. Yani yaptığı belli bir şey yoktu öyle e, kanıt olarak ama içten içe bu beni çok yıpratıyor yani.
Niye evladım?
Güvenemiyorum bir türlü.
Böyle durup dururken her şeyden şüphelenen insanların psikiyatride bir ismi olabilir. O ismi ben söylemem.
Ama bence o durup dururken şüphelenmiyordur.
E diyor ki hiçbir şey- belli başlı bir şey yapmıyor. Ama ben böyle...
Şöyle ee, Selin hocam şöyle ilk birkaç ay hiçbir şey yoktu.
He?
Kıskanma falan şöyle güvensizlik yoktu.
Tamam.
İşte bir gün e, bir iki tane telefon geldi eşime. Benim ben de onun yanındaydım.
Ha.
İşte kuzeni e, arayıp e, kapatmıştı. Başka bir kız arayıp kapatmış ama benim yanındaydı eşim. Hemen onu ha- kapattık ama ben o günden sonra eşimi aşırı kıskanmaya başladım. Dedim hani kadınlar sonuçta ben de bir kadın olduğum için biliyorum kadınlar neler yapabileceğini. Böyle sürekli kocam 10 kere arıyorum işte zaten görüyorum onun nerede olduğunu konum olarak.
Yapar.
Burada ne demek istediniz?
Neredesin, ne yapıyorsun?
Ben de bir kadın olduğum için kadınların neler yapabileceğini biliyorum demek ne demek?
Yani baksana da kuzeni bile aradığına göre kuzeni e, daha yeni evliyiz üstelik 2-3 aylık hani.
Peki tamam. Kuzeni niçin aramış olabilir sizce?
Kuzen kardeştir ya. Kardeş yarısıdır.
Hayır hayır hocam şimdiye kadar hiçbir şekilde görüşmemişler etmemişler bir merhabaları bile yok.
Ne biçim kuzen bu?
E, ama e, biliyorum ki şey, evlenmek istiyormuş bekarken onunla yani daha önce duymuştu.
Ee,
E, şimdi bir, bir iki kere aradı işte ses yok.
Ha.
İkinci de benim yanımda eşim arıyor. Ya yanlış numara oldu kapatıyor falan. Sonra onun numarasının olduğunu öğrendim falan ama daha şimdilik ses yok seda yok.
Tamam.
ha çaldırıp kapatıyor telefonu.
Ama ha evet
Peki eşiniz nasıl davranıyor böyle bir durumda? Ne diyor?
eşim eşim benim yanımda ve bana gelir her şeyi söyler dışarıda bile bir kız onu arasa gelir bana söyler onda bir sorun yok.
E tamam.
Eşimle biz birbirimizi deli gibi çok seviyoruz.
E güzel.
E daha ne?
E ne güzel.
Tamam.
Ama bir de mesela şöyle bir şey var. Eşim mesela 5-6 aydır diyor ki bende bekarlıktan beri bir alışkanlık var. Banyoya giriyor mesela. e, 20 dakika falan kalıyor ya.
Yok.
Telefonu da götürüyor sıkıldığı için.
Olmaz. İşte burada derhal dur.
Bir dakika banyoya giriyor telefonuyla giriyor da ne yapıyor? Şey su geçirmez telefon mu var?
Konuşuyor işte.
Ne sıkılıyor da ne yapıyor telefonla banyoda?
Ya banyoda mış gibi yapıp ya telefonda konuşuyor.
Hayır hayır. E, tuvalete gidiyor yani. Hayır tuvalete gidiyor ya mesela 15 dakika kalıyor genelde uzun kalıyor. Ya sıkılıyorum diyor mesela. E, Onu da götürüyor. Mesela duyuyorum bazen oyun oynuyor. Sesini duyuyorum.
Neyse garip bir kocam var ama yalnız o değil yani.
Lütfen şimdi iyi dinle olur mu?
Her yerde bir sürü adamlar ama şimdi gözünü seveyim eee, hemen he- heyecanlanıp daha da beter kızma.
Teşekkür ediyoruz aradığın için.
Olasılıklardan bahsediyorum. İlla seninki yapıyor demiyorum. Bir, Eğer hayatında bir veya birileri varsa bunlar için en iyi yer banyodur. Konuşmalar vesaireler içeriye tabii şak diye giremezsin. Tuvaletteyim girme der falan filan. Bu bir. İkincisi bir takım erkekler taş gibi karısı varken başka şeylere yeltenebilir oralarda. O da tabii bir e, tehlike değil ama neden diye bana sual sorarım ben kendi kendime. Niye? Aslan gibi karısı var, taş gibi kadın. Niye? Bu da istikbalde olacaklar için ilk sıralardaki şeydir. Yani sana bir göstergedir. Demek ki senden eksik kalan bir şeyler buluyor. Sen de eksik olduğundan değil, o buluyor demektir. Ondan sonra böyle bir takım kadınlar arıyor. Niye kadın arıyor ve her seferinde yanlış numara oluyor? Sen olmasan yanlış numaraya cevap mı verecek? Artı o dediğin kuzen midir nedir? Ben anlamadım. Kuzenler kardeştir. Teyze yarısıdır, hala yarısı bunlar anne yarısıdır. Bunlardan bir şey çıkmasını sadece ağzım açık bakarım.
Bir de yani evlenmiş adamı artık daha niye ararsın yani?
Hayır kendisi evlenmeden evvel bak dedi.
Ha, bekarken aklın neredeydi?
Evlenmek istediği bir kadın. Bu
Evlenmek isteseydi onunla evlenirdi.
tamam da işte kadın arıyor tekrar ya da adam başlatmış kadın devamını getiriyor bilemem. Bildiğim bir şey varsa sen yine çok dikkatli ol ama böyle her şeyden yani ineğin altında aman pardon öküzün altında bu evet arama.
Öküz altında buzağı arama.
Çünkü bu ne olur biliyor musunuz? Bir süre sonra sana hastalık getirir. O demin bahsettiğim durup dururken her şeyden her şeyden şüphelenmek rahatsızlıktır evladım.
Tabii. Tabii. Ama durup dururken bak bunun altını çiziyoruz.
Aman girme. Durup dururken.
Şimdi bazen de karşındaki seni kışkırtıyor yaptığı hareketlerle, işte ona yapılanlarla.
Tamam böyle normal normal bir şey gösterirsin.
Şimdi bir adam bence Selin abla
Nedir, ni- niçindir falan diye. Yani öyle çok da serbest bırakma. Her şeysine şöyle bir uzaktan olsun, kontrolde olsun. Ama bilemem.
bir adam bütün yapılanlara böyle sağlam duruyorsa tamam mı? Gereken cevabı veriyorsa o kadın ondan şüphe bile etmez.
Asla.
Der ki benim aslan gibi kocam var ya o zaten cevabını veriyor. Adamlar yetersiz kalıp ya da kadınlar da aynı şeyi söyleyeyim. Şimdi sadece buradan beylere yüklenmeyelim. Adamlar ya da kadınlar yetersiz kaldığında e, karşı tarafta harekete geçiyor. Senin yapmadıklarını ben yapıyorum o zaman. Hadi alalım diğer telefonu. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen dinliyoruz sizi. İsminizi ve bulunduğunuz şehri söylemek istemiyorsunuz.
Ee,
Buyurun.
evet.
Buyurun.
Ee, ben babam için aramıştım.
Ne için aradınız?
Ee, babam için. e, benim babam e, sürekli annemi aldattı.
Ay canım.
E, ben 20 yaşındayım. E, 20 yaşındaki kadınlarla sürekli hani aldattı. Sürekli babaannem ya da halam e, babama y- hani e, annem için de hani kadın getirirler ya başka bir kadın ayarladı. Ee, öyle işte yani bizim tarafta da hani genellikle böyle boşanma biraz ayıp olarak gelir.
Hayır ben anlayamadım. Kim başka?
Babaannesi başka bir kadın ayarlamış babası için.
Aa!
Ya
Sürekli yani böyle yaptılar. Hani ben 20 yaşındayım, en büyük abim 24 yaşında. Yani 20-24 yaşındaki kadınları sürekli böyle ayarlıyordular.
<laughs> yazık ya.
Ee,
Peki babaannenizin derdi ne?
e, annem sevmiyor.
İşte annemden kurtulmak.
Ee, yani bizi de sevmiyorlar. Ee, beni bir kere öldürmeye de kalkıştı.
Kim?
Beni bir kere öldürmeye de
Babaannesi öldürmeye kalktı. Neden?
sevmiyor çünkü hani garezi var.
Kimi öldürmeye kalktı baban?
Torununu.
Beni.
Tu- Seni. Demek ki senin babaannen gizli kalmış bir ruh hastası.
Hı hı.
Çok rica ediyorum. Çok rica ediyorum. Uzak dur. Şaka maka gittiğinle kalırsın.
Ama neden yani e, bu kadar olaylar yaşamışsınız belli ki hani beni öldürmeye kalktı diye böyle bir iddiada bulunuyorsun. Yani baban sormadı mı? Annen sormadı mı sen bizden ne istiyorsun diye?
Ya soruyoruz babam hani inanmıyor bir kere üç yani bir kere de birkaç kere bizi bırakıp gitti de.
Baban gitti.
Hı hı.
Peki annenle aralarındaki bu husumet neden kaynaklanıyor?
Gelin. Gelin kaynana.
Hani onu bilmiyorum. Hani baba annem bilmiyor yani annemi sevmiyor. Hani sadece kendini sever.
Ya bak bir kaynananın gelinini sevmemesini anlayabilirim.
Onu
Sevmediğini sevmez. Kanı ısınmamıştır bilmem ne. Ama bir babaannenin torununa zarar veriyor olmasını hiç anlayamıyorum.
İşte ben e, senin anlattığın sınırlar içinde bunun rahatsız olan insanlar da olabileceğini diyorum. Ama senin anlattığının haricinde insan olarak ne bileyim babaannene hakaret ettiysen, üzerine saldırdıysan, onu köşeye sıkıştırdıysan, hani ben söyleyeyim sen yapıyorsun demiyorum.
hayır asla.
O zaman da kendini kurtarmak için senin boğazına sarılmış olabilir. Bu bir excuse değil. Netice babaannen kati kesin senin olduğun, annenin olduğu yerlere gelmemeli. Bir. İkincisi babaannenin rahatsız olduğu oğluna k- senin yaşında, kızı yaşında kadınlar ayarlamaya çalışması. Bu ahlaken de sukuttur. Yani sizden ricam bu tip insanlarla ne olursa olsun uzak durun. Eğer babanız sizi korumuyorsa hiçbir zaman kapıları açmayın kimselere. Ne bileyim <clears throat> kendinizi koruyun.
Yazık ya.
Babaya şikayet edin. Baba şimdilik babaanneyi işine geldiği için tutuyorsa demektir ki annenin ondan ayrılma zamanı gelmiş.
Bak abin büyük sen 20 yaşındasın.
Yani
Artık hiçbir sorun yok ayrılmaması için. Bırak gitsinler kiminle evleniyorsa evlensin. O baban da maşallah kızı yaşında insanlara bakıyorsa hayret ki ne hayret derim. Dikkat et kendine.
Uzmanımızı duydun. Ne olur bunları annene de izlettir. Mutlaka da izliyordur annen. Siz kendinizi korumaya altına alın. Belli ki babanız başka bir dalga. Babaanne zaten aa, yani Allah'a havale.
Yok canım babaanne kelimesine yazık oluyor. Ben de babaanneyim ay ölüyorum çocuğum torunum için.
Bazen şey yapmamak lazım galiba değil mi Selin abla? Hani derler ya çamura taş atma üzerine sıçrar. Yani orada orası bir çamur yani.
Zaten o muhak. Tabii işte dedim ya annen ayrılsın artık.